Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Canlı yayın artık gelecek ama Yano'dan arkadaşlar. Yano'dan gelecek. Şimdi sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar, Yano'dan gelecek. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizlere bu duyuru olacak arkadaşlar artık. Akşam ya da sahurda canlı yayın gelecek arkadaşlar. Yanında kapak fotoğrafımı göstereyim arkadaşlar. Oradan anlarsınız. Ya da arkadaşlar, benim adım Gamail'im var ya arkadaşlar, onu biliyor musunuz? Bilmiyorum ama arkadaşlar, bu benim iki tane VPS yaptım arkadaşlar. Şimdi biz bunları silemiyoruz mu? Silemiyoruz. Ama arkadaşlar, akşam canlı yayın gelecek. Ya da işte ya da yarın aman akşam gelecek işte. Akşam ya da sahurda. Arkadaşlar, video böyleydi. Lütfen yanıma atın ve beni canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.